Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu divan malum olduğu üzere Ferhat Koç kardeşimiz de bunu okumuştu. Efendim okuyan kardeşlerimize sigası efendim var, biliyorlar. Biz de istersen ufak bir sigayla böyle başlatalım. Bismillah ile divan yazdım okusun ihvanena. Bir vesile kılmak için rahmeti cananena. Bir vesile kılmak için rahmeti cananena. Kıl şefaat günahkar asi ümmetin senin. Şefaat madeni sensin ey gani sultanena. Şefaat madeni sensin ey gani sultanena. Bir şikarem padişahım eylesen azat ne olur. Bu hüsnü kapında senin kulena kurbanena. Bu hüsnü kapında senin kulena kurbanena. Evet. Öncelikle bu ihvanena, cananena, sultanena, isyanena, efendim kurbanena, gufranena, bu tabirleri biz Talib-i İrşadi Hazretlerinin dergahında görüyoruz. Yani onun çünkü divanında da aynı bu efendim tertipte kelimeler divan olarak kullanılmış. Demek ki Hüsnü Gülzari Hazretleri de efendim Seyit Necati dedemizden efendim duyduğu ve ondan onun da belki Talib İrşad Hazretlerinden hani duyduğu bu divanları ihvanlar arasında söylerlermiş ki yani bu noktada ileride de böyle bu sigada, bu tertipte efendim ben birçok Divan kaside kitaplarını okumuş birisi olarak bu sigayı sadece İrşadi dergahında, evet, Talib İrşadi dergahında görüyorum. Çünkü hem Talib İrşadi'nin divanı var elimizde malum. Orada da bu tip ibareler geçiyor. Aynı olmamakla beraber tabii ki. Dolayısıyla burada Hüsnü Gülzar dedemiz bu divanı besmele çekerek Bismillah ile divan yazdım. Okusun ihvanena. Yani ihvanımız, Ruhsari ihvanı, Uşaki ihvanı efendim bunu okusun ve istifade etsin diye efendim besmele ile bu işe başladım diyor. Yani daha önce de İbrahim Pek Efendi'nin divanlarında da var. Mücahit Kamil sen divanın hani bir divan yazmak bin şehit kanı. Görmeden cemali çıkmaz aşığın canı. Bu sözleri bize Mevlana dediği gibi. Yani bu kemalinin bir ifadesi olarak, ikrasının bir ifadesi olarak Hüsnü Gülzar dedemiz de bir şekilde böyle bize bir ihvanla okunması, istifade olunması için bin şehit kanından daha kıymetli bir eseri efendim bizlere sunmuş. Biz de dilimiz döndükçe efendim bunu şerh etmeye gayret edelim. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Evet. Dolayısıyla besmele, her iş, her hayırlı işe efendim besmele ile başlamak zaten şeriatın amir bir hükmüdür. Efendim dolayısıyla dedemiz de besmele ile bu divana başlamış. Ve bunu yazmasındaki gaye ihvan okusun ve istifade etsin. Ve ikinci arzusu bir vesile kılmak için rahmeti cananına. Yani Rabbimizin rızasını kazanmak ve rahmet ilahi celbetmek, rahmeti cananı kazanmak için efendim hani maksadımız, muradımız illa rıza ve nuru cemal diyor ya, onu kazanmaya bir vesile kılmak için ve efendim bir şekilde ihvanlarımızı da irşad etmek için bu divana besmele ile başladık diyor dedemiz. Malum olduğu üzere en irşad vazifesi en kıymetli bir vazifedir ki efendim bu vazife efendim Allah Celle Celaluhu kullara sevdirmek, kulları da Allah Celle Celaluhu'ya sevdirmektir. Efendim bunun yolu da onları bir şekilde seyri sülük yoluna sokarak Allah'a yakınlık ve kurbiyeti kesbetmesini temin etmektir. Ancak kul ve Rabbisi bu noktada bağdaşır, kavuşur. Efendim ruhlar Allah'a kavuşunca Allah kullarını sever, kullar da Allah'ını sever. Dolayısıyla bu vesile, yani o yolu göstermek için, yakınlık, kurbiyet ve vuslat yolunu göstermek için efendim bir şekilde efendim Hüsnü Gülzari dedemiz Besmele ile efendim bu divanına efendim başlamış oluyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu inşallah onun bu divanından azami istifade edebilmeyi efendim ihvanına nasip eylesin. Bizlerin de lisanında onun mübarek ağzından ağzımıza sürdüğü o bal ile beraber ifadelerimizi güzelleştirerek ihvana anlaşılabilir kılmayı bize nasip eylesin. Kıl şefaat günahkar asi ümmetin senin, şefaat madeni sensin ey gani sultanena. Evet. Burada önce ihvana faydalı olsun, okunsun ve rahmet ilahi celp etsin. Ve ondan sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim şefaati uzmasını kesbetsin ve bu eser Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini ahsetme, kazanmaya bir vesile olsun diye bu divanı yazdığını ilk dörtlükte beyan ediyor ki kıl şefaat günahkar asi ümmetin senin. Yani ey Habibi Kibriya, ey ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendim bu asi günahkar ümmetine efendim şefaat et ki şefaat madeni sensin ey gani sultanına. Yani şefaatin menbaı, merceği, efendim minhacı, çıkış noktası sensin ey gani sultanına deyip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de efendim şefaatini umarak ihvana fayda etsin, Cenab-ı Hakk'ın rızasını celbetsin, rahmet ilahi celbetsin ve şefaati Mustafa'ya ersin niyetleriyle bu divanı yazdım diyor ilk dörtlüğünde. İkinci dörtlükte de beklerim kapunda senin canane cananena, sen kerem sahibi daim lütfeden kullarına. Evet. Evet. Malum burada beklerim kapında senin canane cananena. Bütün evliya Allah o kapıda efendim beklemiş. Ve hani demin bir soru gel, seher vakitlerini değerlendirmiş ki bizim Şerif Efendi'nin de bir sözü vardır. Evladım 40 sene o kapıyı bekledik, bir kemik atarlar da yalarız diye yani evet. Huzur Babullah'ı. Efendim burada da Hüsnü Gülzari Hazretleri'nin de o kapıyı bekleyerek efendim bu yakınlığı, kurbiyeti kesbettiğini anlıyoruz. Beklerim kapında senin canane cananena. Ey canım cananım. Senin kapında beklerim. Başka kapı bekleyecek başka kapı mı var? Sen kerem sahibi daim lütfeden kullarına. Yani sen o kapıyı bekleyene efendim kerem edersin, lütfedersin, efendim ihsan edersin. Bütün kullarına lütfettiğin gibi bana da lütfedersin. O yüzden senin kapını bekliyorum. Ve kılma mehcur dergahından lütfu ihsan ede gör. Yani beni kapından uzaklaştırma. Dergah-ı ilahinin kapısından efendim mehcur kılma ve lütfu ihsan ede gör. Yani lütfunu, ihsanını bana bağışla efendim. Lütfedip ben kuluna bakma kıl isyanena. Her ne kadar günahkar olsam da, efendim aciz olsam da, efendim layık olmasam da fakat sen alemlerin Rabbisin, kerem kânisin. Dolayısıyla lütfedip bu aciz kuluna günahına, isyanına bakmadan efendim lütuf ve ihsan ede gör diye burada niyazını beyan ediyor. Destigir ol şaşırmışam ben yolumu Rabbena. Eriştir imdadıma pirane piranena. Evet. Eğer sen bizi doğru yola kılavuzlamazsan biz doğru yolu bulamayız. Ey ya Rabbi sen bizim destigirimiz ol, yol göstericimiz ol, elimizden tut. Hani diyor men yehdillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hadiye leh. Allah'ın hidayet ettiğini kim hidayetten çevirebilir, etmediğini de kim hidayet edebilir? Yani sen destigirimiz ol, şaşırmışam. Yani benim sen eğer elimden tutmazsan ben yol bulamam yani. Hani yolu bilmeyen bir adam efendim nasıl ki böyle bir adres sorar herkese, böyle bir şaşkınlık içinde evet. Efendim ona buna meyleder. Destigir ol şaşırmışam ben yolumu Rabbena. Yani sen eğer destigirim olmaz, elimden tutmaz, sana gelen yolu bana göstermezsen biz yolumuzu bulamayız. Şaşırmış oluruz, şaşkınlardan oluruz.
Eriştir imdadıma pirane piranena. Evet. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nasıl destigir olur bir kulun? Piranı, piran ve piranena, piranını yani Şeyh Seyyid Necati Dede'yi ve onların da piranlarını, silsile-i saadatı efendim bir şekilde efendim ruhaniyetinin bereketiyle imdadına kişinin yetiştirir ve bu şekilliyle Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kulunun destegiri olur. Yani kendisine gelen yolu efendim o yolu bilenleri ona efendim hadim, hizmetçi kılarak bir şekilde efendim efendim kulunun destegiri olur. İmdadına piranı piranı eriştirir ki zaten divanı yazmasında Bismillah ile divan yazdım okusun ihvanena, bir şekilde kendisi de pir olarak, piranemiz olarak efendim bize bu yolu göstermek için, bizim destegirimiz olmak için, yolu şaşırmamamız için ve hak yoluna ragıp olmamız için bizim imdadımıza zaten bu divanı yazmakla erişmek azmiyle bu divanı yazıyor ve o da o yetişme döneminde, yetiştiği dönemde de efendim bir şekilde Rabbiye iltica ederek yani destigirim olmasını ve yol gösterici olarak piranın ruhaniyetinin kendisine efendim ulaşmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Noksanım çoktur ama tarika erkan için kusurum küsurum çok. Efendim hani bir divanda diyor ya, şu cihanda benim gibi acep bir vefa var mı? Basiret gözleri örtü, kalbi dahi hacer var mı böyle? <laughs> Yani bu ifadeleri gördükçe kızıl toprakların yetiştirdiği kutbun efendim bu niyazlarını gördükçe biz kendi halimize acıyoruz yani. Evet. Malum olduğu üzere İbrahim Pek Efendim öyle buyurdu. Hüsnü Gülzari Hazretleri efendim alttan güreşti ama baş pehlivanlık kemerini hiç kimseye bırakmadı demişti. Yani Kutbul Aktab insanı kamil olarak efendim kızıl toprakların yetiştirdiği kutup olarak efendim son efendim dönemde İbrahim Pek Efendi'nin öncesi dönemde bu vazifesini efendim yerine getirmiş bir mürşidi kamil. Allah şefaatine nail eylesin. Onun bak burada bize tarikat edebini de aynı zamanda gösteriyor. Yani aczini, fakrini, efendim yokluğunu, tevazusunu bu ifadelerinde efendim görüyoruz yani. Yani destigirim ol, piranı himmetime yetiştir, noksanım çok, kusurum küsurum çok, aciz günahkarım, tarika erkan için yani tarikte usulü yolu devam ettirmek için, efendim huzurda oturmak için, evrad-ı ezkarımı tamamlamak için, sülûkumu tekmil etmek için çok noksanlarım var ama mürşid-i kamilim benim Necati Sultanena. Evet. Efendim.
Benim mürşidi kamilim efendim Necati Sultanena, hani bir divanda diyor ya cenneti alada yerini gördüm diyor efendim. Yani o büyük sultan malum evladı Resul Ehli Beyt Tarik Uşaki'yi Mustafa Kamber Efendi'den alıp askerlik döneminde efendim Kilitbahir'den Edirne'den efendim İç Anadolu'ya getiren efendim Necati Sultanena. Evet, Mürşid-i Kamil'im benim Necati Sultanena. Ne diyor? Hakkın emriyle de geçtim sıratı. Erenler elinden içtim bu hayatı. Mürşid-i Kamilim Seyyid Necati cennet-i alada yerini gördüm diyor. Evet, Allah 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 şefaatlerine nail eylesin. Nefsi emmare çevirdi, yolumu salmaz sana. Sen kerem kânısın ya Rab, affena gufranena. Evet, demek ki efendim aynı bu manada İbrahim Pek Efendimin de efendim böyle bir divanı var. Nefis çevreleri etrafımı çevirdi efendim, yetiş piranım yetiş, Hüsnü Gülzari yetiş, Seyit Necati de yetiş, böyle efendimin pirana aynı şekilde naz ve niyazı himmetlerini celbetmesi efendim var. Burada efendim tabi üstazından almış usta çırak ilişkisi. Efendim o da demek nefsi emmare çevirdi yolumu salmaz sana. Ne diyor? Ve ma uberruhu nefsi innen nefse le emmâretun bisu illa ma rahime rabbi. Yani efendim koca Enbiya Yusuf Aleyhisselam ne diyor? Ben nefsimi temizlemeye tezkiye etmem çünkü o bütün gücüyle kötülüğü emredicidir diyor. Dolayısıyla evliya olsun, enbiya olsun efendim bu nefisin emredici, kötülüğü emredici sıfatından kurtulmak mümkün değildir. Dolayısıyla nefsi emmare çevirdi, yolumu salmaz sana. Yani sana gelmek istiyorum ama efendim beni efendim gaflete düşürüyor, efendim zikirden kesiyor, bir takım usul erkanı efendim yerine getirmeme engel oluyor, yolumu sana salmıyor. Fakat yani sen kerem kânısın ya Rab, affena gufranena. Sen lütuf ve kerem sahibisin. Evet. Eğer sen yolumu açarsan, sen onun nefs-i emmarenin benim üzerimdeki tahakkümünü, tahaccümünü kırar, rahmetinle bana tecelli edersen, günahlarımı affedersen, hata, kusur noksanlarımı görmezsen, kerem kâni olarak, kerem menba olarak ya Rab benim günahlarımı affedersen, efendim o yolumu salmaz ama sen yolumu açarsan ben sana gelirim manasına. Evet.
Bir şikarem padişahım eylesen azat ne olur? Bir şikarem hani aşikare demek, hani aşikare hani açık açık. Bir şikarem yani gizli günahlarım, yani ben aciz bir günahkarım, yani böyle kafam hiç yani ortada yokum zaten. Acizim, günahkarım efendim, fakat ayrıca böyle de alabiliriz bu şikarı. Yani günahlarım, ayıplarım, kusurlarım sana ayan, fakat kimse görmüyor ama çok günahkarım, acizim, günahkarım, bir şikarım, padişahım eylesen azat ne olur? Yani günahlarımı affetsen, benim kusurlarımı görmesen, yani bana bir ikram etsen ne olur? Niçin ama niçin öyle yapacak? Çünkü bu hüsnü kapında senin kulena, kurbanına. Çünkü bu hüsnü senin kapını bekliyor, sana hizmet ediyor ve senin yoluna canını feda etmiş.
Evet.
Ne olur onu bir azat etsen, günahlarını affetsen, nefs emmare yolumu çevirip sana salmıyor, o yolumu açıp da sana gel beru ey kulum desen ne olur ya Rabbi diye efendim bir hakkı Necati Sultanına, bir hakkı Piranena, bir hakkı Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye böyle efendim Cenab-ı Hakk'a teveccühünü efendim arz ederek efendim kusurlarını efendim şekillendirerek Rabbi Celle'ye yakınlık ve vuslat etmenin azmi ve gayreti içinde olduğunu bu divanda beyan ediyor.
Evet.
Biz de inşallah Bismillah ile başladığımız bu divanda Efendi Hazretleri'nin ruhaniyetinin himmeti bereketiyle şerh ettiğimiz bu ilk divanın inşallah sonuna kadar devamını temenni edelim. Yolumuz açılsın, önümüz açılsın inşallah. Bu eseri de tamamlayıp ihvana faydalı olacak bir şerhi birlikte temin edelim. Vahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Efendim şöyle oku, dua ve hatimlerimiz varmış da istersen onları da aktaralım.
Evet. Evet, bu arada malum olduğu üzere hem Hüsnü Gülzar dedemizin hem İbrahim Pek Efendi'nin ve Pir Hasan Hüsam Uşak Hazretleri'nin ruhaniyetine, bir de bugün malum 29 Mayıs İstanbul'un fethi de yarın itibariyle fethi erleyen ruhuna efendim bir hatim duası yapalım. Ayrıca 27 Mayıs'ta Adnan Menderes ve efendim İslam şehitlerinin efendim ruhuna inşallah bağışlamış olalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah salaten daimeten bidevam mülkillah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedihi katta kat hiletedi. Ya Rabbel alemin ve erhamur rahimin. Sayısam ve şükürler zat-ı ilahine olsun. Şu mübarek Şevval ayının içinde, bayramın nihayetinde, Ya Rabbi kurbu piranda, Pirimiz Hasan Hüsamet Uşak Hazretleri'nin meydanında, makamında ve Hüsnü Gülzari dedemizin divanın şerhini yapmış olduğumuz şu ilim ve irfan meclisinde Ya Rabbi günahlarımızı itiraf ediyoruz, aczimizi beyan ediyoruz. Dedemizin yaptığı gibi onun üstadlığında, bizim çıraklığımızda sana gelmek için kastediyoruz. Bu ibadetlerimizi, bu say ve gayretlerimizi indilerinde kabul ve makbul eyle. Ve Ya Rabbi cemaatimizi okunan 51 adet hatm-ı şerifi indi ilahinde kabul ve makbul eyle. Hatim sahiplerinin hayırlı gönül muratlarını hasıl eyle. Ve yine okunan 1,5 milyon tevhid, 1 milyon salavat ve 400 adet Yasin-i Şerifi, yine 4 milyon İhlas-ı Şerifi indilahinde kabul ve makbul eyle. Ayrıca 15 adet Evrad-ı Kebir ve 130 adet Vird-i Settar'ı da indilahinde kabul eyle ve yine okunan, cemaatimize okunan 23.850 Fetih Suresini de efendim indilahinde kabul ve makbul eyle. İstanbul'un fethi olan o gün ve gecede ve burada yapmış olduğumuz bu makamda fetih için inen gemilerin indiği efendim makam olan şu mübarek efendim meydanda bütün fetihlerden ruhlarına bağışlıyoruz, kabul ve makbul eyle. Ve hasreten evvelen bizzat hace-i kainat-ul asayı mevcudat Seyyidül Beşer Sultan-ı Enbiya Burhan-ı Asfiya Habibi Huda Belkasım Muhammedin Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak, aziz, şerif ruh bakiyeldik vasıl eyle. Ruhu Resulullah bizlerden hoşnut ve razı eyle. Şefaat uzması ve cümlemize nasip eyle. Cümle enbiya-i izam Resulü Kerem Efendimizin ruhatını şad eyle. Cümle sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, eğim-i müştehidin, muhaddisin, müfessirin o konuda şad eyle. Haseden Kutbul Afak, Gavsul Uşak, Destigirimiz, Pirimiz Hasan Hüsamettin Uşaki, Kaddasas Efendimizin ruhatını şad eyle.
Abdülkadir Geylani, Ahmed el-Rufai, Ban Nakşibend, Mevlana, Nakşibend Hazretleri'nin ruhatını şad eyle. Cemaat Uşak, Selahat Uşak, Talib İrşad, Hüseyin Hüsnü Aziz, Kamber Efendi'nin, Seyyid Necati Hüsnü Gülzari Hazretleri'nin, Fehmi Demirhan Pek Efendi ruhunu şad eyle.
Amin.
12 tarikattan Hüseyin Tarikat Uşak'dan ahirete imanla güzeran etmiş bacı, an, kardeşan, muhbiban, zakiran, meşayihan, cümle ehli mahverelik vasıleyle, kendi ruhu makam zedelik vasıleyle, bizler de ondan halleri ilerlendiğimiz zaman son nefeste kamil iman ve kelime-i şehadetine kapılmak nasip eyle. Kabrimizi dar, dilimizi lal eyleme ya Rab. Münker nekirin sorgusu üzerimize asan eyle. Sırat-ı yıldırım gibi geçen cennete duhul eden cemalinle müşerref olan aşıklar zümresine bizleri de ilhak eyle. Ya Rabbi bu vesileyle bütün İstanbul'umuzun manevi Fatih Ebu Ayyub el Ensari, Fatih Sultan Muhammed Han, Selahattin Osman, bütün fetihlerlerin ruhlarını şad eyle ve bütün geçmişlerimize bu vesileyle de rahmeyle.
Amin.
Devletimizi muazzam eyle, ordumuzu güvenliklerimizi muvaffak eyle. Onlara kasteden Yahudi Nasrani için onlara uzantılarına fırsat verme.
Amin.
Ezanımızı dindirttirme, bayrağımızı indirttirme, memleketimizi düvel İslam'a düşman çizmeleri altına çiğnettirme.
Amin.
Camilerimizi ezansız, cemaatsiz, dergahlarımızı zikirsiz, muhabbetsiz, ihvansız bırakma. Genç nesil evlatlarımızı hayırlı halef olarak yetiştirebilmek nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbi düşman istilalarından, zelzele afatlarından ve salgın hastalıklardan, hususan bu koronavirüs belasından bir an evvel ümmeti Muhammed'i, insanlığı sen halas eyle. Ve Ya Rabbi, ve Ya Rabbi maddi ve manevi güçlerle vatanımızı, milletimizi teyit eyle. Sanayicimize, esnafımıza, çiftçimize, köylümüze hayırlı bereketli ürünler, hayırlı bereketli hizmetler, işler yapabilmek nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi devletimizi muazzam eyle. Ya Rabbi yeniden kıyamını nasip ve müyesser eyle. Bütün mazlumların, bütün muhtaçların hamisi eyle. Ve Ya Rabbi, ya Rabbi yeni kurulacak dünya düzeninde Ya Rabbi şu ezan okunan başlayan ezanlar yüzü hürmetine Ya Rabbi Osmanlı torunlarını yeniden ihya eyle, yeniden güç kuvvetine teyit eyle. Ve Ya Rabbi Hüsnü Güzel dedelerimizin piran himmet, feyz ve bereketiyle Ya Rabbi ve Ya Rabbi güzel günler görebilmeyi bizlere, ihvanımıza nasip ve müyesser eyle. Salli ve sellim Ya Rab ala eşrefi ve ashadu nuru cemil enbiyai vel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.